Ya kara girdi arkadaşlar. Siz oturuyor zannediyorsunuz ama. Bakın hatta göstereyim arkadaşlar size şöyle. Çocuklar nereye gidiyoruz?
Havuza!
Videomuz ne?
Havuzdan en son çıkan kazanır. Hadi başlayalım.
Geldik arkadaşlar.
Ama sadece bir tane araba var. Bir de bizimki var. Evet.
Çantamızı alalım bekle. Sen bunu al.
Ben ona.
Havuzdan en son çıkan oyunda kim kazanacak bakalım.
Ama belki hiç kimse gelmiyor.
Hadi yukarı herkes.
Tamam.
Çık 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 çık. Koş. Kapalıymış.
Yok.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bak ben bunu hiç düşünmemiştim ya. Keşke telefonla arasaydım kapalı mı diye. Kaldık elimizde bavulla. Çok üzüldüler.
Hmm.
Ne yapsak ya?
Havuza gireceğim.
Ben bu duruma çok üzüldüm. Ama şöyle bir şey yapalım. Yarın şurada karlar var tepede. Sizi oraya götüreyim.
Bugün.
Olur mu?
Bugün.
Bugün olmaz artık. Sizi yarın kara götüreyim ben.
Bugün.
Lütfen ağlama. Ama benim elimden gelen bir şey yok ki. Arkadaşlar havuza gidemedik. Eve geldik. Kıyafetlerimizi giydik. O size gösterdiğim dağlara geldik karlara.
Kalda piknik yapıyoruz.
Ağzıma geldi ağzıma ağzıma geldi. Bir de gülüyor. Gerçekten ağzıma geldi. Geldik.
Çok soğuk.
Merhaba.
Soğuk ama piknik yapıyoruz.
Üşüdün mü?
Evet. Sucuk ekmek yapıyoruz şu anda.
Bugün bugün de başka yerde.
Başka yerdeyiz. Evet. Onur kar atmasa. Onur, Onur, Onur.
Piknik yapıyoruz. Onu düştü. Devran nasılsın?
Ateş var.
Arkadaşlar şöyle bir şey yaptık.
Arkadaşlar bana bak ne?
Dur dur. O- Onur şeyi anlatacaktım bir bak.
Ne?
Şu poşetleri anlatsana bir.
Tamam.
Poşetlerde ne yaptık?
Poşetlerden kaydık.
Geldik şöyle bir rampa yaptık kendimize bakın. Poşet de getirdik.
Ben seni kaldırmadan yapacağım.
Kardan adam mı yapacaksın? Sen kardan adam yap. Ben çok acıktım. Acayip acıktım biliyor musun? Sen acıktın mı?
Ama tüp şey yaparsa.
Yağmur da başladı. Kardayız. Dağın çok yükseklerine geldik arkadaşlar. Çok yükseklere geldik. Şöyle size gösteriyorum. Bir ormanın içindeyiz. Kimsecikler yok. Onur kardan adam yapmaya başladı. Sucuk ekmek yiyeceğiz. Pikniğimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Kolay gelsin bana.
Ben oturdum böyle yiyeyim.
Ah!
Ne oldu?
Elimi kestim.
Elimi kestin.
Elimi kestim. Gel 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 gel.
Devran annen elini kesmiş.
Elimi kestim. Deron'un çok umurunda değil ama.
Onur annen elini kesti. Koş koş.
Elimi kesti.
Bakayım dur gel bakayım. Bakayım neyin var.
Kimse inanmıyor bana. Çünkü her zaman elim kesildi şakası yapıyorum ya o yüzden bence.
Ya piknikte bari yapma şunu ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptım şaka.
Baba üstüm çok ıslandı.
Ya benim de çok ıslandı Devran baksana. Şurada yol yaptım arkadaşlar. Ben de acayip ıslandım. Anne oturuyor hanım hanımcık.
Hiç de kalkma.
İyi kalkma bakalım. Devran da oturdu. Oh. Devran eldivenlerine bakabilir miyim?
Eldivenlerimi çıkarttım, çorap giydim elime.
Çorap mı giydin? Yani sen eldivenleri çıkarttın çorap mı giydin?
Evet.
Çorabı evden mi getirdin?
Evet.
Eline çorap giymiş.
Çak, elimi ısıtmak için getirdim.
Isınıyor mu elin? Ya teknik bulmuş görüyor musun?
Isınıyor.
Çorap sokmuş ay- eline.
Ya el herkesten akıllı işte.
Eline çorap giymiş ya. Var ya ilk defa görüyorum bunda ha. Acayip zeka var sende ha. Bu şekilde eli ısınır. Onur sen ne yapıyorsun?
Sağlamadan.
Olacak mı bari?
Evet.
Bitirebilecek misin?
İçebileceğim.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet.
Abini göndereyim mi?
Tamam.
Abisi sen bu işi yapabilirsin.
Ben yapamam ki.
Yaparsın yapar. Hadi yardım et. Bir kardan adam yap.
Yapamam ki.
Yapmayacağım. Geçen ben kardan adam yaptım. Gördünüz değil mi?
Evet.
Nasıldı?
İyiydi.
5 dakikada yaptım. 5 dakikada kardan adam yaptım. Saçı bile vardı. Ve çok güzeldi.
Saçı çirkin de ama.
Saçı çirkindi ama ben yaptım yani. Hemen yaptım bir de.
Ben düğme yerine kravat yapmıştım.
Düğmelerini kravat mı yapmıştın?
Hayır kravat yap.
Düğme yerine kravat.
Düğme yerine kravat yapmıştın. Ağzında ne vardı? Kapili bir meyve suyu vardı.
Evet.
İçecek var.
Ama ben hemen yapmıştım. Arkadaşlar Onur'un da kardan adamını merak ediyorsanız videodan ayrılmayın.
Onur şurada bir çubuk var kardan adamın da çıkarsana.
Kardan adama devam ediyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım.
Bu da rüzgar kesmek gerekiyor. Yoksa çabuk olmuyor yani.
Bayağı uğraştı arkadaşlar. Pes etmedi. İlk yaptığı olmadı zaten. Şimdi bu sefer yapacak sanki. Hadi Onur devam aferin.
Yağmur yağmaya başladı.
Yapacak bir şey yok. Ben o sucuk ekmeği yemeden onu devran sen gitmeyiz değil mi?
Oo.
Evet.
Evet mi?
Üzerini bari kapat.
Bakayım neredesin sen?
Bu bacaklarımın burasına kadar.
Kayboldun ha. Arabaya git istersen. Yağmur yağmaya başladı. Bu sucuk ekmek yemeden gitmeyeceğiz.
Pişerse.
Onur devam ediyor. Ben Onur'u izliyorum arkadaşlar. Merak ediyorum kardan adam yapabilecek mi? Sucuklar pişmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir koruma aldım. Ben de arkasına geçtim. Hemen pişti. Onur beni çağırıyor bakalım. Oo Onur.
Efendim?
Çok güzel gidiyorsun. Aferin.
Büyütmeye başladım.
Tamam gözünü falan yap artık. Burnunu yap. İyi misin Devran?
Üşüyordu.
Üşüdün mü?
Hı hı.
Tamam ekmeği yiyelim. Sucuk ekmeği yaptıktan sonra gidelim.
Gidelim. Soğuk oldu.
Ben üşümedim ama.
Biz üşüdük.
O düştü.
Evet arkadaşlar. O düşmeden Onur'a ben yardım ettim. Devran da yardım etmeye gelmişti ama Onur yanlış anladı. Kızdı, bağırdı, ağladı. Devran'ın kalbini kırdı. Devran üzüldü.
O da benim.
Gel abini öp bakayım. Üzüldü. O sana yardıma gelmişti.
Ama o Diye yaptı.
Iıı diye mi yaptı?
Hı hı.
Neyse kafasını da yap hadi bakalım kardan adamın.
Biraz daha büyük yapacağız.
Baksana bir.
Ne?
Kafayı yap bitiyor.
Hayır bir tane daha büyük yapacağım.
Öyle olmuyor. Kafa yap sen sadece.
Hayır.
Sen bilirsin. Onur şapkanı da mı koydun ona?
Evet.
Arkadaşlar Onur'un kardan adamı oldu. Bakalım beğendiniz mi? Kendi başına yaptı.
Biraz daha büyük yapacağım.
Bak sen üşüdün hadi gel. Yemek yiyelim hadi.
Yemek hazır mı?
Hı hı, Hazır. Onur'u atacağım. Size göstereceğim karın boyunu tamam mı?
Tamam.
Ya kara girdi arkadaşlar. Siz oturuyor zannediyorsunuz ama. Bakın. Hatta göstereyim arkadaşlar size şöyle. Çizmenin boyu.
Kafamın boyu.
Hayır hayır dur. Dur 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 üşürsün yapma yapma hadi gel.
Kafamın boyu. Ayak boyu.
Hadi yemek yemeye koş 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 koş. Onur'un sucuk ekmekleri de hazır arkadaşlar.
Evet.
Ben vereyim ver.
Kapatalım. Al bakalım.
Onur al bakalım.
Ay, kaldırmadığımı bozdum.
Bozdun mu kardan adamı?
Hı hı.
Ama güzel yaptın.
Hı hı.
Sucuk ekmek karda. Geçen de yapmıştık o da çok güzel olmuştu.
He. Hem benimki daha güzel oldu değil mi benim kartım?
Evet senin kardan adamın daha güzel oldu. Şimdi karnını doyur, arabaya binelim gidelim.
Biz yemeğimizi yedik. Ben kaldırmadan yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.